Merhaba değerli arkadaşlarım, Şahin Video YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kütahya'dan, köyümüzün dağlarından hepinize sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Değerli arkadaşlarımız, bu önümde görmüş olduğunuz bitki sığır kuyruğu bitkisi ve e, atmosferi temizleyen, dünyamızı temizleyen tek bitki. E, bu bitki birçok hastalığa şifa. Özellikle balgam söktürmede, öksürükte, akciğer rahatsızlıklarında, e, bunun yanında gene kan sulandırıcı, ağrı kesici, bunun gibi yüzlerce şifası var. Aynı zamanda gene e, cilt hastalıklarında, mantarlarda, sedef hastalıklarında e, bu bitkiyi kullanabiliyoruz. Hem tohumlarını, hem çiçeklerini, hem de yapraklarını e, zeytinyağı ile beraber e, yağını yaptığımızda birçok hastalığa bu bitki şifa oluyor. Şu anda akşam saati olduğu için çiçeklerini kapattı. Normalde bu e, sığır kuyruğu bitkisinin çiçekleri e, sarının içinde mor, e, kırmızıya benzeyen mor çiçekler var. Sizlere açıkken halini de çektim. Onu da göstereceğim. Akşam saatinde bu çiçeklerini kapatıyor. Sabah güneş doğduğunda da çiçeklerini açan bir bitki. Gerçekten bu bitkiyi tanısaydınız değerli arkadaşlar, bu bitkinin e, üzerine dahi basmazdınız. O kadar şifalı bir bitki. Doğada e, gerçekten e, Allah'ın bize vermiş olduğu en şifalı bitkiler arasında neredeyse kekikten sonra iki numara diyebiliriz bu bitkiye değerli arkadaşlar. Bunun e, nasıl kullanılacağını size teker teker anlatacağım ama bitkinin bu türü çok nadir görülen, şu anda ben ilk defa bu köyümüzde buna rastladım ama diğer türlerden bol miktarda var. Genellikle görmüşsünüzdür, bunlar asfalt kenarlarında, yol kenarlarında sarı çiçek açan bir sürü renkleri vardır ve e, işte yollardaki gazları, egzoz gazlarını, kimyasalları ve dünyamızı kısaca, kısacası atmosferi temizleyen bitkilerin bir tanesidir bu arkadaşlar. Tek bitkidir. Bu yüzden de dünyamızı ve insanoğlunu temizleyebilen bitkidir arkadaşlar. Bizim için çok çok değerlidir. İşte gördüğünüz gibi yaprakları ve çiçeklerini sizlere yakından göstereceğim. Bakın normalde çiçekleri gündüz açıkken akşam saatleri olduğunda çiçeklerini kapattı ve şöyle yapraklarını görüyorsunuz. İçi ve dışı e, kadifemsi, pamuksu bir dokusu var. Elinize değdiğinizde, özellikle şu gövde kısmına değdiğinizde bakın böyle yapışkan, e, elinize yapışan bir e, reçinesi var arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir şifası var. Hem bu tohumlarını hem de bu yapraklarını kullanabiliyoruz çay olarak. Özellikle basur rahatsızlıklarında ve e, yaralarda bunu lapa olarak kullandığımızda birçok hastalığa da şifa oluyor. Aynı zamanda bu yapraklarını e, koparıp zeytinyağına bastığımızda da e, sığır kuyruğu zeytinyağı ile beraber e, sığır kuyruğunun yağını yapmış oluyoruz değerli arkadaşlar. İşte muhteşem bitkilerden bir tanesi de bu sığır kuyruğu bitkisi değerli arkadaşlar.
Sarı yalan otu, yani sığır kuyruğu familyasının değişik bir türü. Endemik bir bitki. Bizim buralarda bundan çok nadir görülüyor. İlk defa gördüm ben bu otu. Sığır kuyruğu otu çok ama bu sarı yalan otu bir tane gördüm. Sığır kuyruğundan benzerlikleri çok fazla. Yaprakları olsun, çiçekleri olsun. Sadece arasındaki fark bunun çiçeklerinin göbeğindeki tohumları koyu pembe. Sığır kuyruğundakiler açık, daha açık ve bunun yaprakları daha büyük olmasına rağmen sığır kuyruğunun yaprakları daha küçük arkadaşlar. Hemen hemen etken maddeleri aynı.
Sığır kuyruğu bitkisinin diğer adı yalangı otu da olarak bilinir arkadaşlar. Genellikle bunu balık tutmakta kullanılıyordu. Eskiden yani bunları balıkların olduğu yere attığınızda çiçeklerini balıklar sersemleyip suyun yüzüne çıkıyorlardı. Bu şekilde de balık tutmakta kullanılıyordu ve çobanlar da dağlarda hayvan otlatırken bunların güzel yanmasından dolayı da e, ateş yakmada da bunlardan faydalanıyorlardı. Tabii ki bunun faydaları sadece bunlarla kalmıyor. Aynı zamanda solunum bozuklukları, bronşit tedavisinde, kulak ağrısında, güneş yanıklarında, kuru öksürükte, astım semptomlarını azaltmada, küçük kesiklerde, idrar söktürücü olarak da kullanılır. Aynı zamanda gene balgam söktürücü olarak da kullanılır. Buna ek olarak gene karaciğer ve dalak hastalıkları tedavisinde de eskiden ve şu anda da kullanılabiliyor değerli arkadaşlar. Bu sıraca otugiller familyasına ait ot türüdür arkadaşlar. Sığır kuyruğu sarı çiçekler meydana getiren bir bitkidir. Toprağına uyum sağladığında iki yüz metreye kadar uzayabilir boyları, genellikle Avrupa ülkelerinde sıkça yetişmektedir. Türkiye'nin belirli bölgelerinde de uyum sağlamıştır ve Akdeniz, Marmara, Ege gibi deniz bölgelerinde görülmektedir. Güneşli günlerde çiçeklerini göstermeye başlayan bitki sağlık içinde pek çok faydalar vardır. Kadifemsi tüylü ve griden yeşile çalan rengi orijinal bir görünüme sahiptir. Ünü çok yeni değildir. Bu bitkinin antik Roma dönemlerinde de kullanılmıştır arkadaşlar sığır kuyruğu. Türleri arasındaki fark ise dokusu ve rengi olmaktadır. O dönemlerde bitkinin yaprakları kesik yaraların üzerine yara bandı olarak da kullanılırdı. Genellikle tek yıllık bir bitki olarak kitaplarda yerini alsa da aslında iki yıllık bitki olduğu bilinmektedir. Sığır kuyruğu ballı olan bir bitkidir fakat bu balın çok acı ve keskin tadı vardır. Tüketimi çok yaygın değildir değerli arkadaşlar. Özellikle kış hastalıklarına karşı vücudumuzu korur. Sığır kuyruğu özellikle kış aylarında yaygın olarak yaşadığımız grip, nezle, soğuk algınlığı gibi durumlarda yardımımıza koşan bir bitkidir sevgili arkadaşlar. Gene öksürüğe ve balgam sorununa çözüm oluyor. Bu bitkinin bitmek bilmeyen öksürüğe çare oluyor. Balgam söktürücü bir etkisi de bulunuyor. Nefes ve solunum yolu hastalıklarına da iyi gelir. Gene solunum bozukluklarının hızla iyileşmesine destek olduğundan bronşit ve astım gibi rahatsızlıklarda da olumlu etkileri vardır.
Gene e, kulak sağlığını destekler. Sığır kuyruğu bitkisi kulak ağrılarının azalmasında, hatta tamamen geçmesine de yardımcı olabilir. Gene güneş lekelerine ve yanıklara iyi geliyor. Güneş yanıklarının zararlarını en aza indiriyor. İyileşme sürecine katkıda bulunuyor. Ciltteki yaraların iyileşme sürecini hızlandırıyor. Ciltte oluşan küçük ve kesik yaraların da daha hızlı iyileşmesine destek olunuyor. İdrar söktürücü özelliği vardır. Özellikle çay olarak içtiğimizde sevgili takipçilerimiz idrar söktürmede çok çok başarılıdır. Çay olarak tüketildiğinde sığır kuyruğu otu idrar söktürücü bir etkisi oluşmuştur. Buna ek olarak gene mide ağrılarına iyi gelir. Halk arasında midemi üşütmüşüm, o yüzden karnım ağrıyor şeklinde anlatılan durumlarda da ortaya çıkan mide ağrılarına da iyi gelir çay yani. Gene organlarımızın sağlıklı çalışmasına destek veriyor. Karaciğer ve dalak başta olmak üzere iç organlarımızın sağlığına olumlu katkılarda bulunuyor. Çıban gibi sıkça rastlanan sağlık sorunlarına da iyi gelir. Sığır kuyruğunun çıban ve basur gibi sorunlarda da kullanıldığı bilinmektedir. Öncelikle sığır kuyruğu bitkisi nerelerde kullanılır sevgili arkadaşlar? Sığır kuyruğu bitkisinin çayı, yağı, sabunu, merhemi, tentüriyodu, tütsüsü, hatta sirkesi bile yapılıyor. Dolayısıyla onu kullanabileceğiniz birçok alan olabiliyor. Kendisinin en yaygın olarak kullanılan şekli ise çaydır arkadaşlar. Bu toplamış olduğumuz sığır kuyruğu çiçeklerini ve tohumlarını kurutarak ee, cam kavanozun içine koyuyoruz. Daha sonra e, kullanacağımız zaman bir tatlı kaşığı çiçeği kaynamış olan bir fincan suyun içine atıyoruz. Yaklaşık beş dakika demlemeye bırakıyoruz. Bu şekilde en fazla sabah bir akşam bir olmak üzere içiyoruz değerli arkadaşlar. Gene cildinizin üzerinde oluşan yara, kesik, çıban gibi durumlar içinde, kulak ağrısı içinde kullanacaksınız. Öncelikle mutlaka doktorunuza danışın. Faydalı bir şey yapmak isterken bilmeden kendinize zarar vermeyin diyelim değerli takipçilerimiz. Son olarak eğer sığır kuyruğu yağını kullanmak isterseniz hazır almak yerine evde kendiniz hazırlayabilirsiniz. Nasıl yapacağız bunu? Sığır kuyruğunun yapraklarını topluyoruz değerli takipçilerimiz. Bir cam kavanozun üstüne dolduruyoruz. Sonra üzerine doğal saf zeytinyağı ilave ediyoruz ve bu şekilde kavanozun ağzını kapatarak hava almayacak şekilde kavanozun ağzını iyice kapatıyoruz ve yaklaşık iki üç hafta güneş gören bir yerde e, bırakıyoruz ve ara sıra çalkalamak suretiyle bu şekilde sığır kuyruğu yağımızı halletmiş oluyoruz. Süre dolduğunda değerli arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir süzgeçten e, yapraklarını ve yağını ayırıyoruz. E, kahverengi bir kavanozun içine doğrudan güneş almayacak bir yere saklayarak ihtiyaç doğduğunda özellikle ayak arası mantarlarda, e, genital bölge mantarlarında ve egzama gibi böyle kaşıntılı durumlarda bunun yağını sürdüğümüzde, e, sığır kuyruğu yağını sürdüğümüzde iyileşir.
Nasıl toplayacağız? Şimdi şu görmüş olduğunuz şöyle sarı çiçeklerini ve şu tomurcukları şu şekilde alıyoruz. İşte bunları E, güneşte kurutabiliriz değerli arkadaşlar. Güneşte kuruttuktan sonra bunları kışın e, veya şu anda mevsiminde de kullanabilirsiniz. İstediğiniz zaman bunları içebilirsiniz. Şu alt yaprakları ise, şu tüylü olan yaprakları gördüğünüz şu tüylü olan yapraklarında bir cam kavanozun içine basıyoruz ve üzerine saf doğal zeytinyağı ilave ediyoruz. Bu şekilde bekletiyoruz ve ondan sonra bunu da yağ olarak, e, sığır kuyruğu yağı olarak da kullanabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Gerçekten hem çay olsun hem e, yaprağı olsun insanlar için muhteşem bulunmaz bir şifa kaynağı. İşte inatçı egzamaların, inatçı mantarların bir numaralı ilacı da işte bu yapraklarda sevgili takipçilerimiz. Çayını kullanabileceğimiz gibi aynı zamanda gene sığır kuyruğu yapraklarından e, zey, zeytinyağı ile beraber sığır kuyruğu yağı da elde edebiliyoruz. Bu toplamış olduğumuz yaprakları bir cam kavanozun içine basıyoruz. Üzerine doğal zeytinyağı ilave ediyoruz ve on beş yirmi gün bunları bekletiyoruz. Beklettikten sonra bunun içindeki yaprağın içindeki etken maddeler yağa, zeytinyağına çıktıktan sonra da süzüyoruz ve e, mantar olan bölgelere, özellikle e, inatçı mantarlarda, ayak mantarlarında, e, belli genital bölgedeki mantarlarda işte bunun yağını sürdüğümüzde mantarlardan kurtulmuş oluyoruz sevgili arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hem bedava hem de yapması çok çok kolay.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın değerli dostlarımız.